Mira? Öyle gidemezsin diyorum sana.
Ben bu
Hoca kızar.
kızarsı kızsın.
Hoca kızar ama sana.
Bir de kızacak ki.
Ruj yaptın.
Ben
Camiye rujla gidemeyiz.
ama aslında silbilirim. Şurada çok var.
Mira saçlarını toplayalım. Yemek yerken ağzına falan gelir, tamam mı? Mira hadi gel saçlarını bağlayalım.
İstemiyorum dedim de istemiyorum.
Baba kızar ama. Duyuyor musun beni? Hadi.
Ben konuşma, ben böyle izlerim.
Anneye çok karşı geliyorsun. Allah görüyor seni. Beni çok üzüyorsun. Duyuyor musun?
Bak saçlarıma, sen hiç kestirmiyorsun. Ben, sen böyle çocuğu gördün mü?
<laughs>
Ben gördüm. Çileğin ablası gördü onu. Şimdi o çilek ablası yapar. Yapma sadece çilek yapar. Böyle saçını bir böyle tıracak. Sonra böyle saç kurar. Biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ben izledim onu.
Ama sen ufaksın. O büyük.